Merhaba arkadaşlar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benden çok uzun zamandan beri istediğiniz fiyat performans oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce yüz bine çok az kaldı arkadaşlar. Bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Oh, I just wanna feel, feel free, and I just wanna be, be me. Yeah, I just wanna go so crazy. Yeah, I just wanna be a freak. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, y'all will see. Yeah, you'll see that I will get it. Cause I'm really focused, man. I make it with the rap, and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious. Yeah, in my soul, man, I can feel it. So every single verse, man, I just gotta go and kill it, man. I gotta be the kid. I could be the guy taking you out. I could be the villain.
Evet, kulaklığımız ortalama piyasada iki yüz yirmi T L civarında bulabileceğiniz, içerisinde yedi nokta bir barındıran, R G B aydınlatma barındıran, titreşim barındıran çok özel bir model. Bildiğiniz gibi doların artması ekipman fiyatlarını da vurdu ve bundan bir sene önce piyasada bulduğumuz ortalama iki yüz iki yüz elli T L bandındaki bu özellikteki kulaklıklar şu an günümüzde dört yüz elli beş yüz T L bandında satılmakta. Bu kulaklığın avantajı haleflerine göre fiyatının yarı yarıya düşük olması arkadaşlar. Ortalama beş yüz altı yüz T L bandında kulaklığın size verdiği neredeyse bütün her şeyi size sağlayabiliyor. Öncelikle kutusunu açtığımızda cihazın içerisinden bir adet kulaklık, iki adet yedek kulak pedi geliyor ve kulak pedleri değiştirilebiliyor arkadaşlar. Kulaklığımızın kafa bandı bölmesi ve kulak pedleri suni deriden oluşuyor ve bu tarz suni deri kullanan kulaklıklar ortalama bir yıl falan geçtiğinde kulağınızdaki terle, kullanıma bağlı aşınmayla birlikte özelliklerini yitiriyor ve soyulmalar başlıyor. Inca bu kulaklıkta bu problemi düşünmüş ve kutu içerisine iki adet de fazladan pet yerleştirmiş. Aldığınız zaman tahminimce bir yıl civarında bu kulak petleri eskiyecek ve değiştirmek isteyeceksiniz. Piyasadan bu tarz kulak petleri almak istediğinizde fiyatları otuz kırk T L bandında değişiyor. Bunu da gözeterek Inca içerisine koymuş. Sizi de bu masraftan böylelikle kurtarmış. Kulaklığın malzeme kalitesine baktığımızda her yerini beğendim diyebilirim. Suni deri kısımların malzeme kalitesi benden on üzerinden altı yedi alır. Kulaklığa genel itibariyle baktığımız zaman üst kısmında metal bir kafa bandı var. Hemen altında suni deriden bir kafa bandı oluşuyor. Kulaklığın suni deri olan bölgesinde baskıyla Inca Lapetos serisi yazıyor. Kulaklıkta ayrıca titreşim de mevcut. Siz böyle baslı falan bir şey dinlerken özellikle buradaki suni deri kafa bandı direkt titreşimi kafanızda hissetmenize neden oluyor. P U B G Mobile, C S G O gibi rekabetçi ve Battle Royale oyunlarda özellikle yanınıza bomba falan düştüğünde bu titreşim gerçekten çok çok güzel oluyor. Kulaklık yedi nokta birini ve titreşimini test edebilmeniz için ben aşağıda birkaç tane YouTube linki bırakıyor olacağım. Aldığınızda kesinlikle bu linklerden ürünü gerçekten ses olarak ve titreşim olarak test etmenizi rica ediyorum. Ürünün kutusunun içerisinden kulak petleri ve kulaklık haricinde bir de garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Ürün iki yıl boyunca Inca garantisi altında, bir sıkıntınız olduğunda Inca'ya gönderebiliyorsunuz. Kulaklığın alt tarafında ızgaralı bir yapı hakim. Izgaranın altında Inca logosu var. Inca logosu da R G B aydınlatmayla aydınlatılmış. R G B'si ışıklı ortamda yeterli değil ama karanlık ortamda gayet güzel bir şekilde görünüyor. Bu R G B'yi kulaklığın üstünde bulunan kontrolcüden istediğiniz gibi kapatıp açabiliyorsunuz. Ürünün kısa ve güzel bir mikrofonu var arkadaşlar. Bu mikrofon yapısı gayet korunaklı. Alt tarafında metal bir halatla, metal halatın üstünde de silikon bir plastikle mikrofonu korumuşlar. Mikrofonun ucunda da bir mavi ışık yanıyor. Kontrolcünün üstünde bu mikrofonu açıp kapatabildiğimiz bir buton var. Fakat bazı kulaklıklarda bu tuşa bastığımızda mikrofonun ucundaki ışık yanıp sönüyor. Ama bu kulaklıkta nedense bu ışık sürekli açık kalıyor. Bazı arkadaşlar bu durumdan pek hoşlanmayabilir ama bu ışık genelde sürekli yanık kalıyor. iki nokta bir metre kablo uzunluğuna sahip, bu gayet yeterli bir uzunluk. Kulaklığın üstünde herhangi bir tuşa ya da ses açıp kapatma butonuna yer verilmemiş. iki nokta bir metre uzunluğundaki kablonun orta kısmına bir tane kontrolcü yerleştirmişler. Bu kontrolcü üzerinden mikrofonunuzu açıp kapatabiliyorsunuz. Ürünün ışıklarını yakıp söndürebiliyorsunuz. Ayrıca titreşimi açıp kapatabiliyorsunuz. Kontrolcünün üstündeki titreşim tuşuna bastığınızda kapandığı zaman herhangi bir bildirim olmuyor ama açtığınız zaman inceden böyle bir titreşim geliyor ve siz titreşimi açtığınızı anlıyorsunuz. Ürün üç yüz doksan iki gram bir ağırlığa sahip. Kafanızda sizi çok rahatsız etmiyor ama uzun süre oyun vesaire oynadığınızda kulağınızı kesinlikle ama kesinlikle suni deri terletiyor. Genel itibariyle bir eksi olarak görünse de piyasada bu bantlarda, hatta daha yüksek bantlarda suni deri kullanan kulaklıkların tamamına baktığımızda bu terletme olayı gerçekten mevcut ama internette arkadaşlar kumaş kulak petleri satılıyor. Onlardan bir tane alıp takabilirsiniz. Ürünün üzerinde elli milimetre sürücüler var. otuz iki ohm artı yüzde on beş dirence sahip. Mikrofon duyarlılığı da eksi kırk iki ile üç desibele kadar. Ürüne genel anlamda bakacak olursak titreşim özelliği beni gerçekten çok çok mutlu etti diyebilirim. Çünkü gerçekten baslı şeyler dinlemeyi seviyorum. Titreşim de bası destekleyen en güzel unsurlardan bir tanesi. elli milimetre sürücü kullanması sesi gayet yüksek bir şekilde bize aktarıyor. Ve özellikle müzik dinlerken ve oyun oynarken arkadaşlar gerçekten çok güzel bir şekilde ses kasıyor. Ürünün fiyatı en güzel avantajı, dediğim gibi piyasadaki muadillerine göre yarı fiyatında diyebilirim. yedi nokta bir olması güzel bir artı ama bu fiyata ürün yapabilmek için bazı şeylerden kısmışlar. Bunları da göz ardı etmeyeceğim. Öncelikle ürünün yazılımı yok arkadaşlar. Üründe herhangi bir yedi nokta bir ayarı yapamıyorsunuz ya da piyasadaki muadillerine göre size mikrofonda ekstra ekstra özellikler sağlamıyor ve ürünün buradaki plastik kısmı böyle çok kaliteli hissettirmiyor. Ama ortalama iki yüz T L bandında bir kulaklık alacağım diyorsanız bana yedi nokta bir sunsun, R G B sunsun, şıklık sunsun, titreşim sunsun ve güzel bir ses sunsun diyorsanız arkadaşlar, beklentiniz bu yöndeyse Inca'nın Lapetos serisi X on kulaklığı gerçekten biçilmiş kaftan diyebilirim. Hemen sizlerle bir mikrofon testi yapalım ve videomuzu burada bitirelim.
Evet arkadaşlar, şu an duyduğunuz ses Inca'nın Lapetos X on serisi kulaklıktan geliyor. Şu an bilgisayar üzerinden kayıt yapıyorum.
Dışarıda deli gibi bir yağmur yağıyor. İnşallah sesim güzel çıkıyordur. Ses ayarlarını arkadaşlar yüzde seksene indirdim. Yani mikrofonun ses ayarını yüzde seksene indirdim. Biraz daha böyle sesim dışarıdaki sesler gelmemesi açısından, hışırtı yapmaması açısından. Özellikle kayıt aldığım oda böyle boş olduğu için arkadaşlar normal yaka mikrofonu dahi kullansam bir dip ses oluşuyor. O dip sesin oluşmaması itibariyle, e, kayıt ayarlarını, yani mikrofon ses ayarlarını yüzde seksene indirdim. O şekilde kayıt alıyorum. İnşallah sesim güzel çıkıyordur. Ne diyelim? Güzel bir kulaklık bence.
Evet, videoyu bitirmeden önce bu kulaklığı içinizden bir tanesine hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Hemen açıklamalar kısmında bir link bırakıyor olacağım arkadaşlar. O linkten gidiyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz. Instagram'da bizi takip edip ve şu anda ekrana çıkan postu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu postu Instagram'da paylaşacağım. Bu postun altına üç tane arkadaşınızı etiketliyorsunuz ve çekiliş sponsorumuz Inca Teknoloji'yi de takip ediyorsunuz. Ayrıca son olarak da bu videonun altına katıldım ve Instagram adresinizi yazarsanız size ulaşmam çok çok daha kolay olur. İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Evet, videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de uygun fiyatlı bir kulaklık almak istiyorsanız Inca'nın X on modeline bir göz atmanızı gerçekten tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hey, you buy my shit, I want percentage, yeah. Put you in your mouth like fucking dentist, yeah. You never had a chance like an abortion. Pocket, you don't wanna play with me to forfeit. Oh shit, took it to a place that never thought he could. Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky. Put your fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable, I cannot fuck with you. I do not follow rules, makes me uncomfortable. I got all this passion and desire for my path with the fire.